Hayırlı günler, cumanız mübarek olsun inşallah. Allah evinize hayır bereket getirsin. Şu güzellikleri bir çekmek istedim. Hava bulutlu, yağmurlu. Şu da kalonşo mangini. Dün komşum verdi. 2'ye 3'e kırdım, buralara çoğalttım. Bundan ilk defa elime geçiyor. İnşallah tutar. Biri köklü zaten.
Aa, maydanoz.
Yok, çiçek o. Maşallah yakut kolyem çok güzel oldu. Yazın güneşten morarıyor zaten, onlar kızarıyorlar. <laughs> Yakut kolyesi açmış. Evet, bu da sarı sarı açıyor. Sedum türü, çam ağacı gibi. Bu da binbir surat. Bu da köklenmiş. Çekip baktım o gün. Çiçekli dallarını kırıp koymuştum, köklenmiş. Bunları da dün ektim. Dün getirmiştim. Ektim. Kışın tutar zaten, şeyde sıcakta tutmuyor. Bunları da biraz böyle koydum. Yöne böyle oldu mu güneş görmüyor. Askıda oldu mu güneş görmüyor. Bunlar da büyümekteler. Çoğaltıyorum yapraklarından çoğunu.